Mert, o balıklar kavga mı ediyor?
Evet.
Ya neyi anlaşamıyorlar da kavga ediyorlar bunlar?
Demek ki bu bunun oyuncağını alıp evine götürmüş. Bu da bunun oyuncağını alıp eve götürmüş.
Ya bir oyuncak için o, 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 o kadar kavga edilir mi? Of, bir söyleyemedim ya. Bir konuşamadım. Onlar niye kavga ediyor? Ben çok stres oldum. Öf, burada bir dünya oyuncak var. Alın birisiyle oynayın. Hayır hayır. Alın ben size sürpriz vereyim. Kavga etmeyin ama, tamam mı balıklar? Tamam dediler. Alın sürpriz size. Ha. Hadi oynayın bakayım. Açın onu.
Balıkçıklar siz durun. Ben açayım size.
Siz durun balıkçıklar.
Hı?
Aha, içinden yumurta düştü. Küçük bir yumurta. Yumurta.
Kurbağa bunun içinde bir şey yok.
Nasıl yok? Çıkı çıkı etti. Bak çıkı çıkı ediyor.
Bakayım bir ya.
Bak bakayım ne çıkıyormuş içinden.
Aa,
Ha ha ha. Mayın çıktı sana. Pa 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 patlayacaklar. Mayın mayın patlayacaklar.
galiba bu mega çubukların.
Ya öyle mi? Ben onları sana sürpriz diye koydum.
Hı.
<laughs>
Hı.
Onda ne var?
Aa, misket.
Ha, en sevdiğim misketleri koydum. Ben de sürpriz yaptım. Başka ne var?
Oo, burada da Minecraft oyuncağı var mı?
Minecraft oyuncağı varmış orada. Oo, çok güzel.
Oo.
Mert Minecraft oyuncaklarını çok seviyor. Evet, başka bir şey var mı?
Bir tane daha yumurta var.
Hey, onu da aç bakalım.
Bakalım onun içinden çıkacak. Aa, bomboş.
He, şey olmuştu. Ben onun içine çikolata koymuştum. Sonra canım çekti, geri aldım yedim onu. Sana da boş kaldı. Ne yapayım ama canım çekti arkadaşlar, yedim. Mert de bana kızıyor. Çok canım çekmişti, yedim.
Kurbağa.
Efendim?
Ama istersen ben de sana sinekli dondurma verebilirim.
Ne? Sinekli dondurma mı?
Hı hı.
Kurbağalar sinekleri çok sever biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de sinekli dondurmaya bayılıyorum. Bay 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 bay.
Kurbağa. Şimdi sana sinekli dondurma vereyim mi?
Ver bakayım.
Bak.
Aa, şinikli dondurma.
Ben bunu sana ayırmıştım.
Oo, çok güzelmiş. Şakacıktan yedim.
Çöpe attım.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Evet, çok güzel şeyler varmış ya.
Bay bay. Çok beğendim, ben çok beğendim, ben çok beğendi. Bu kafamı tutamıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bye.
Bakın, bakın, bakın. Benim videolarıma like atın, tamam mı? Ama Mert'in videolarına like atmak yok. Sadece benim videolarıma like atın arkadaşlar. Beni beğenin, tamam mı? Söz mü?
Kurbağa.
Söz mü?
Kurbağa.
Görüşürüz.
Kurbağa.
Hadi.
Benim dümen videolarımı da izlesinler.
Ya beni izlesinler. En çok beni izleyin arkadaşlar, tamam mı? Ben YouTuber olmak istiyorum. Beni izleyin, beni izleyin. Bye bye.